Burada göremediğim, burada göremediğim
Kıymetli ya. Kıymetli. Vücudumun yüzde otuzu yanık. Kentimin, kentime sahip çıkmak için buraya geliyorum bu vaziyette ve siz bizi böyle bir ortamda yarıdan fazlası dışarıda burada toplantı yapıyorsunuz.
çok öncelikle size teşekkür ediyorum.
Biz teşekkür etmiyoruz.
Öncelikle size teşekkür ediyorum böyle bir şeyi talep ettiğiniz için. Ne güzel, ne güzel bugün bu kent konseyi böyle bir, böyle bir, böyle bir kalabalığı gördü ilk defa.
Ben terk ediyorum, terk edilmesini talep ediyorum.
İlk defa, ilk defa, ilk defa değerli arkadaşlar, ilk defa Şişli Kent Konseyi böyle bir kalabalığı, böyle bir katılımı gördü.
Saygı. Önce, önce bize saygı. Önce bize saygı.
Sizlere ayrıca çok teşekkür ediyorum. Kent Konseyi'nin çok değerli üyeleri, değerli arkadaşlarım. Eylül ayı genel kurulumuza, olağan toplantımıza hoş geldiniz. Şahsım ve yönetim kurulundaki arkadaşlarım adınıza hepinize saygıyla, sevgiyle selamlıyorum. Şişli Kent Konseyi Genel Kurulu otuz Haziran iki bin on dört günü Şişli Belediye Başkanımızın çağrısıyla toplanmış. Yapılan genel kurul toplantısında Şişli Kent Konseyi Yönetim Kurulu seçilmiştir. Seçimle ilgili tutanaklar ve öneriler kurulumuz tarafından belediye başkanlığına, oradan da belediye meclisine havale edilmiştir. Havale edilen genel kurul kararları belediye meclisinde oy birliğiyle kabul görmüştür. Değerli arkadaşlar, oy birliğiyle belediye meclisimiz tarafından kabul görmüştür. Ayrıca bu meclis kararları Şişli Belediyesi Yazı İşleri Müdürlüğü on yedi sıfır yedi iki bin on dört tarihinde İstanbul Valiliği'nin ilgili birimine de gönderilmek üzere kaymakamlık makamına iletilmiştir.
İtiraz ediyoruz.
Genel kurulumuzda bildiği gibi Kent Konseyi Yürütme Kurulu seçilen başkan ve yönetim kurulu İçişleri Bakanlığı'nın Kent Konseyleri Yönetmeliği'nin on birinci maddesi uyarınca birinci dönem için iki yıl, ikinci dönem için ise üç yıl görev yapacağı belirtilmiştir. Şişli Kent Konseyi Yürütme Kurulu kısa dönem çalışmaları bir çalışma raporu halinde sizlere dağıttık değerli arkadaşlar.
Nerede?
Ben yine de çok kısa değinmek istiyorum.
Şişli Kent Konseyi Yönetme Kurulumuz ilk toplantısını otuz Haziran iki bin on dört tarihli genel kurulu takip eden on Haziran on Temmuz pardon düzeltiyorum on Temmuz iki bin on dört günü yaptı. Ve bu ilk toplantıda çalışma gruplarının ve meclislerin oluşturulması için çalışmalar yapılmasına karar verildi. Oluşturulacak olan çalışma grupları ve meclisler, değerli arkadaşlar, eğitim ve kültür, engelliler, L G B T İ, trafik, sokak hayvanları, kentsel tasarım ve çevre, turizm, spor, basın yayın, iletişim ve sosyal medya, dini mekanlar ve inanç grupları alanında olmak üzere on bir grupta toplanmasına, eğer yeni öneriler, yeni çalışma grupları talebi gelirse talebin değerlendirilmesine karar verildi. Değerli arkadaşlar, bu çalışma gruplarının kurulabilmesi ve çalıştırılabilmesi için genel kurul oluşturulan, oluşturan İçişleri Bakanlığı Kent Konseyleri Yönetmeliği'nin sekizinci maddesinde gösterilen üyelerin yeterli olmadığı ve olmayacağı bilindiğinden Şişlili yurttaşların gönüllü olarak katılımının sağlanması bizce önem taşımaktadır. Ayrıca bu durum daha geniş bir katılıma olanak verecektir. Değerli arkadaşlarım, kısaca önemli saydığım bir konuya değinmek istiyorum. Kent konseyleri Avrupa Birliği uyum paketi içinde yürürlüğe konulmuş bir oluşumdur. Değerli arkadaşlar, yönetimin sivilleştirme projesidir. Yönetimin sivilleştirme projesidir. Ancak şu söyleyeceklerimi önemle dikkatinize sunarım. İçişleri Bakanlığı Kent Konseyleri Yönetmeliğinin bu konuda ne diyor bir bakalım. Şimdi sizlere okuyorum. Kent Konseyi üyeleri kimlerden oluşur? Madde sekiz arkadaşlar. Madde sekiz. Kent konseyleri kimlerden oluşur? Bu madde şunları yazıyor. Mahallenin en büyük mülki idare amiri veya temsilcisi. Değerli arkadaşlar, değerli arkadaşlar, mahallenin en büyük mülki idare amiri veya temsilcisi. Bir şey yok arkadaşlar.
Arkadaşlar, bu programı bu hale sizler getirdiniz. Bu programı siz hale getirdiniz. Ben bunu sizlere söyledim. Evet değerli arkadaşlar. Değerli arkadaşlar, sakin olup yerlerimize oturuyoruz. Değerli arkadaşlar. Değerli arkadaşlar. Değerli arkadaşlar. Değerli arkadaşlar, Kent Konseyi üyelerinin kimlerden oluşuyor? Madde sekiz. Bu madde şunlar yazıyor. Mahallenin en büyük mülki idare amiri veya temsilcisi. Soruyorum sizlere, sivil mi?